Adalet Bakanlığı yedinci Yargı Paketi üzerindeki çalışmalarını tamamladı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın ilk kabine toplantısında sunum yapmasının ardından paketin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmesi bekleniyor. Edinilen bilgiye göre kira ilişkisinden kaynaklanan uyuşmazlıklar, ortaklığın giderilmesine ilişkin uyuşmazlıklar, kat mülkiyetinden kaynaklanan uyuşmazlıklar ve komşu hakkı ile ilgili uyuşmazlıklar zorunlu arabuluculuk dahilinde olacak. Konutlarda hakim kararı olmaksızın haciz işlemi yapılamayacak. Konutlarda yapılacak hacizler bakımından icra müdürünün verdiği haciz kararının ancak hakim onayından geçtikten sonra yerine getirilebilmesi sağlanacak. Ayrıca aile bireylerine ait ibadete özgü veya kişisel eşyalarla ailenin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyaları haczi caiz olmayan mallar arasına alınacak. Buna göre evde ailenin ortak kullanımındaki buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon ve yatakla baza gibi eşyalar haczedilemeyecek. İcra takibine konu alacağı yetecek miktarı aşacak şekilde haciz yapılması açıkça yasaklanacak. Örneğin borç elli bin liraysa elli bin liralık eşya üzerinde haciz yapılabilecek.